Şu testi 2 dakikada yapıyorlar da yani sonuçların çıkmasını beklemek ölüm gibi yani.
Aynen abla ya, bu neymiş böyle?
Ne oldu Zeynep? Çiş mi? İyi tamam gidelim. Geliyoruz biz.
Hı. Ben de mi gitseydim bunlarla? Kapıda nöbet tutardım.
Yok canım artık.
Ne yok canım artık. Geçen sefer de gitti böyle tuvalete. Gidiş o gidiş.
Ay yok saçmalama. Gelir yani. İşi çıkmış ya daha önce acil. Rahmet beni gelmesin tamam. Gelir.
İyi tamam.
Uf, ay içim şişti, çıksın sonuçlar artık ya.
E tamam ne bekliyoruz biz burada? Babamın yanına gidelim.
Bu gelsin de bir.
İyi gelsin de bir.
Anne ne zaman evimize gideceğiz?
Ben sana ne dedim? Bir daha sakın bana anne deme. Biri falan duyar sakın.
Peki ne zaman evimize gideceğiz?
Ay gitmeyeceğiz Zeynep, şiştim. Çünkü evimizde.
Neden?
Çünkü öyle olacak canım benim. Anladın mı? Bak bu da aramızda sır ha. Bundan da kimseye bahsetmiyorsun.
Tamam anne. Tamam abla.
Ah, aferin sana. Sakın ağzından kaçırayım deme. Anladın değil mi? İyi. Hadi bakalım. Hadi.
Baba, bak yine kahvaltını etmemişsin.
Canım bir şey istemiyor.
Ama dünden beri hiçbir şey yemiyormuşsun.
Ama sen daha ayet, daha hemşire misin sen? Burada yeterince hemşire var ya. Sen nereden çıktın ya? Eğer bir işe yaramak istiyorsan git bana bir tane bira kap gel.
Öyle bir şey mümkün değil artık biliyorsun. Ciğerini değiştirecekler, ciğerini.
Yeliz Hanım'ın test sonuçları çıktı.
Hadi inşallah.
Maalesef Yeliz Hanım dokusu da uyuşmuyor.
Puh, puh, puh. Lan göz göre göre öleceğim ben ya. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleyim lan ben. Öleyim, öleyim. Karım gitmiş. Çocuklarımın hepsi faydasız.
Ya tamam saçmalama ya, tamam.
Ben niye bunu getirdim ki ya? Niye getirdim? Bu da bir çeşit faydasız. Başıma iş açtım. Durup dururken bir, ne bileyim, iki boğaz daha girdi hayatıma.
Baba ne diyorsun ya?
Ben acaba başka bir mahalleye mi gittim ya? Yanlış bir mahalleye mi? Ben bir daha mı gidip baksam acaba ya? Sen şu nüfus cüzdanını versene bana, nüfus cüzdanını. Ben senin adına soyadına bir bakacağım, doğru mu değil mi? Senin doğum tarihine falan bakacağım ben senin.
Baba biz senin stepnen miyiz ya? Bu nasıl muamele? Kızcağız nasıl üzüldü görmüyor musun?
Pardon, benim fazla vaktim yok. Hemen umutsuzluğa kapılmayın. Kadavradan nakil listesindesiniz. Birkaç gün içinde üniversite hastanesine sevk edileceksiniz. Beklemeye orada devam edersiniz. İyi günler, geçmiş olsun.
Git sen git. Git. Ne yaptık ki zaten? Ne yapabiliriz ki zaten?
Baba nasıl konuşuyorsun ama ya?
Ölüyorum lan ben burada. Ölüyorum. Hadi, hadi çıkın dışarı. Çıkın, çıkın. Gidin buradan. Faydasızlar size. Faydasızlar size. Faydasızlar.
Ben sana yediririm ama o lafları. Babaymış, baba papucumun babası bu. Ama dur sen. Sen dur, ben senin en kıymetli evladın olacağım, göreceksin sen. Sen bekle. Bekle sen.
Yeliz ne haber ya? Yoksun epeydir ortalıkta.
İyidir, seninle acil bir ameliyat ayarlayabilir miyiz? Bu hafta içinde ama.
Hastanın olayı nedir?
Siroz, karaciğer nakli bekliyor.
Anladım. Bak şöyle yapalım. Bu hafta bir operasyonum vardı, iptal oldu. Onu yerine alalım.
Süper olur.
Bana bak. Sorun çıkaracak biri değil, değil mi?
Babam olur kendisi.
Ne saçmalıyorsun kızım sen? Babanı mı kestireceksin bana?
Ya sen karışmasana orasına. Sen bana gününü haber ver yeter.
Bakayım arayayım seni. Ha, para meselesini nasıl yapacağız?
Hallederiz onu, sıkıntı değil. Ameliyattan sonra alırım.
Tamam.
Tamam, hadi.
Yeliz, iyi misin?
İyiyim ya, sen bir de benimle uğraşma.
Sen babamın dediklerine bakma olur mu? O zaten böyle düşünmeden konuşur. Ağzına geleni söyler. Bir de şimdi hasta ya, hırçınlaştı iyice. Ondan.
Ben ona üzülmüyorum ya. Ben çok inanmıştım, anladın mı? Yani kurtaracaktım babamı. Hem de seneler sonra bulduğum babamı. Ben sizi de çok sevdim Filiz. Bu ailenin bir parçası gibi hissettim seneler sonra.
Babamı kurtarmasan da bir önemi yok bizim için. Sen hiç düşünmeden ona ciğerini vermeyi kabul ettin. Biz bunu hiç unutmayacağız.
İyi ki kavuştuk bunca sene sonra. Ben nihayet yalnız değilim be.
Yalnız değilsin tabii. Biz varız.
Rahmetli babamla kalacak. Hadi gel biz eve gidelim. Üşümesin.
Tamam. Hadi. Yürü bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.